Derse aleyhissalatü vesselam Efendimiz, Ya Rabbi benim bu ümmetim Kur'an'ın evet kalıbını, kılıfını, sayfasını korudular. Ama hükümlerine sahip çıkıp hayatlarına tatbik etmediler Ya Rabbi derse, şefaatine muhtaç olduğumuz Muhammed Aleyhisselam bizi de şikayet ederse halimiz nice olur aziz Müslümanlar? Evet, Kur'an'ı cenazede okudular. Mevlitlerde okudular. Mübarek gün ve gecelerde okudular. Ramazan'da okudular. Düğünlerinde okudular. Ama siyasetlerine, hukuklarına, ekonomilerine, ticaretlerine hakim kılmadılar ya Rabbi derse halimiz nice olur? Bir futbol maçına, bir televizyon dizisine, yeni çıkan bir telefon modeline heyecanlandıkları kadar bu Kur'an'da Allah bize neyi emrediyor, neyi yasaklıyor, açıp heyecanlanıp bakmadılar ya Rabbi derse aziz Müslümanlar, halimiz nice olur? Düğün yaparken el alem ne der? Akrabalar ne der? Dünürlerimiz ne der? Bu nasıl düğündür diye telaşlandılar, merak ettiler. Ama el alem ne der diye telaşlandıkları kadar şu Kur'an'ın azap ayetleri benim bu ümmetimi korkutmadı ya Rabbi derse aziz Müslümanlar, halimiz nice olur?